Şimdi nüfus piramitlerine bakacağız. Nüfus piramitleri de bize bir ülkenin gelişmiş veya gelişmemiş olduğu bilgisini veriyor. Bakın düz üçgen bir piramitle karşı karşıyayım. Şimdi her zaman şu bölüm 0-14 yaşı ifade eder. 0-14. Geldim. Bu bölüm 15-64 yaş arasını ifade eder. Yani çalışma çağındaki nüfus. Şimdi burası zaten bağımlı nüfus. Bağımlı nüfus olarak baktığımızda 0-14 yaş arasında bir ne çalışma durumu söz konusu, herhangi bir şey söz konusu değil. Burası da 65 yaş üzerini ifade eder. Yani yaşlı nüfusu ifade edecek bize. Yaşlı nüfus. Şimdi her zaman bakmamız gereken nüfus piramitlerinde lütfen önce tabana bakalım. Bakın şu taban olarak aldığım yer doğum. Doğum, taban olarak aldığım yer. Bakın bu piramitte en geniş yeri taban olarak alıyorum değil mi? Bakın en geniş yeri. Doğal olarak bu piramit bana gelişmemiş ülke piramidinin güzel bir örneği. Dikkat et, tekrar söylüyorum. 0, 14, 15, 64, 65 yaş üstü yaşlı nüfus. Ne diyorum? Tekrar tekrar söylüyorum. Bakın taban bana doğum oranını da veriyor aynı zamanda. Şimdi ben buna gelişmemiş ülke dedim. Bir yandan da şunu söyledim. Bakar mısınız şu an 0-4 yaş grubu en fazla 0-4. Yani bu ne demek? Doğum oranları çok yüksek. Bakar mısınız? 65 yaş ve üzerinde yaşayan insan oranına. Şimdi baktığım zaman veya sayısına, sayı kısmında veriyor zaten bize. Şimdi gelişmemiş ülke. Ne var burada? Nüfus artış hızı yüksek bu ülkenin. Nüfus artış hızı yüksek bir ülke. Şimdi ne var burada? Bakın her şeyi ekleyebiliyorum. Az önce gelişmemiş ülkeden bahsettim ve her şeyi ekledim ya. Burada da her şeyi ekleyebiliyorum. Ortalama yaşam süresi kısa diyorum. Nüfus artış hızı yüksek diyorum. Şunu da ekleyebilirim. Şimdi sağlık hizmetleri yetersiz. Bebek ölümleri de fazla. Bunu da ekleyebilirim üzerine. Ve şunu da ekleyebilirim. Yani gelişmemiş ülkede neden bahsediyorsak aynısını söyleyebilirim. Buradaki halkın büyük bir kısmı tarım sektöründe çalışıyor diyebilirim. Şimdi benim bu ülkelere örnek vermem gerekirse Afrika'nın birçok ülkesinde ben bunu örnek verebiliyorum. Bunun dışında hadi biraz daha değişik örnekler vereyim. Pakistan diyeyim. Afganistan diyeyim. Haydi bir de Afrika'dan Kenya diyeyim ben bu ülkeye. Bu ülkeye dediğim gibi gelişmemiş birçok ülkeyi bu statüde değerlendirebiliyoruz. Burada doğum oranlarının yüksek olması ülke gelişmemiş ülke olduğu için ülke için tam bir felaket. Tam bir felaket. Azaltmaya çalışan ülkeler var. Bunda farklı faktörler devreye giriyor. Yani dini inanışlar artık veya o çevre içerisindeki kültür, bunlar gibi birçok faktör azaltmak konusunda etkili faktörler olduğu için her ülke aile planlamasını aynı ölçüde başaramayabiliyor. Öncelikle bunu bileceğiz. Geldim şimdi. Asimetrik bir piramitle karşı karşıyayım. Asimetrik piramitle karşı karşıyayım. Bu son yıllarda özellikle bizlere Çin için verilen piramitlerden bir tanesi. Şimdi Çin, evet, doğum oranları oldukça yükselmiş ve doğum oranlarını azaltmaya başlamış. Aslında biz asimetrik piramide birçok ülke piramidi veriyoruz ama 2000, yani şu an okuttuğumuz 2019-2020 sezonunda 10. sınıflar müfredatından direkt gitmem gerekirse 10. sınıf müfredatı bana diyor ki bunu verirken sen şu an Çin örneğiyle açıkla. Yoksa ben buna birçok ülkenin örneğini şu an içerisinde verebiliyorum. Biliyorsunuz Çin bir dönem tek çocuk politikası uyguladı. Hatta şöyle kırsal kesimde çalışan kişilerin ilk çocuğu kız çocuğuysa, ki bu da biraz aşağılayıcı bir durum ama maalesef ikinci çocuğu yapmalarına izin verdi. Çin'de şöyle bir durumla da karşı karşıya kalındı. Anne karnında ultrasonla bebeğin cinsiyeti öğreniliyor ve bununla beraber işte bebek aldırma, kürtaj olayları da Çin'de artmaya başladı. 2014 yılından sonra biraz daha farklı bir politika uygulamaya başladı diyebiliriz Çin için. Şimdi ben burada neyi görüyorum? Uzun süren bir yüksek doğum oranları var. Bunu burada görüyorum. Uzun süren yüksek doğum oranları var. Ne olmuş? Doğum oranlarının düşmeye başladığını görüyorum. Bu piramide ne diyormuşuz? Asimetrik piramit diyoruz. Piramit. Biraz da düzgün yazalım, biraz da Türkçe. Geldik. Evet. Şimdi bakar mısınız? 65 yaş üstü olan nüfusa bir bakalım. Nüfus artış hızının gerçekten çok düşük olduğunu görüyoruz ülkede. Şimdi bu bir gelişmiş ülke zaten. Bu ülke Gelişmiş ülke. Bakın bu ülkeler de sorun yaşıyorlar. Neyin sorununu yaşıyorlar? Bu sefer aktif nüfus bulma sıkıntısı yaşıyorlar. Aktif nüfus bulmak için de bu ülkeler başka ülkelerden göç almaya başlıyorlar. Şimdi bu ülkelerde nitelikli insan gücü fazla. Sıkıntı orada değil. Ne olacak? Üretime katkısı bulunacak. İşte sanayide çalışacak. Niteliksiz de olsa, yani kalifiye olmasa da bazı insanların yine göçlerine izin veriyorlar. Bakın bu ülke ne yapmaya çalışıyor aslında biliyor musunuz? Bu ülke nüfus artış hızını arttırmaya çalışıyor. Çünkü gerçekten nüfusunun ciddi oranda yaşlandığını görüyoruz. Ama şimdilik çok ciddi bir başarı gösteremediği de tabanının darlığından belli oluyor. Şimdi ben bu ülkeye nereye örnek vereyim? Şimdi İskandinav ülkelerinden hadi İsveç'i aldım. İsviçre'yi aldım. Yani İskandinav ülkesi değildir tabii ki İsviçre de. Geldim burada İngiltere'yi de aldım. Şimdi biz bu şekildeki piramitlere baktığımız zaman bu piramide arı kovanı şeklindeki piramit adını veriyoruz. Gelişmiş ülkelerin çok büyük bir kısmı bu durumda. Bakın gelişmiş ülkeler, üzerine basa basa söylüyorum. Nüfus artış hızını arttırmaya çalışır. Arttırmaya çalışır. Bakın ülkenin nüfusunun ne olduğu önemli değildir. Bunu da üstüne basa basa söylüyorum. Ülkenin nüfusunun ne olduğu ülkenin politikasında çok önemli değildir. Ülkenin nüfusu 140 milyondur. Ülke nüfus artış hızını arttırmaya çalışır. Ülkenin nüfusu 40 milyondur. Ülke nüfus artış hızını azaltmaya çalışır. Şimdi burada önemli olan gelişmiş ülke, gelişmemiş ülke kavramına varmamız. Şimdi İsveç, İsviçre, İngiltere dedim. Avrupa'dan çok sayıda ülkeyi de ben bu piramide dahil edebilirim. Geldim. Bakın 60 yaş üstünün yine fazla olduğunu görüyorsunuz. Dikkat edin lütfen. Yine bir gelişmiş ülke piramidiyle karşı karşıyayım. Şimdi bu yine gelişmiş ülke piramidi. Gelişmiş ülke piramidi olduğunu anladık. 60 yaşın üstü normal. Ama ne yapmış bu ülke? Bakın ne olmuş biliyor musunuz? Uzun süren düşük doğum oranlarından sonra. Şimdi buradaki durum bu. Uzun süren düşük doğum oranlarından sonra bu ülke nüfus artış hızını arttırmaya başlamış ve başarılı olmuş.
Kanada, ABD gibi ülkelerden de bu piramitte bahsedebiliyoruz. Bu piramitlerin sonrasında neye bakacağız? Az sonra Türkiye'ye bakacağız. Türkiye'de nüfus artış hızı nasıl? Türkiye'de insanlar nerelerde yaşıyorlar? Türkiye'de insanlar hangi sektörlerde? Az sonra bunu göreceğiz.